Müzede heykeller her gece canlanır.
Kaka. Canlandı.
İnsanlar gelince donatılır.
Dayana.
Haydi dans et durma, kimseye çaktırma.
Dayana.
Sen bir heykelsin eskiden kalma.
Daya.
Müzede heykeller her gece canlanır.
Canlandı.
İnsanlar gelince donatılır.
Dayana.
Haydi dans et durma, kimseye çaktırma.
Daya.
Sen bir heykelsin eskiden kalma.
Daya.
Şöyle mi dursam, böyle mi dursam, aşağıda mı, yukarıda mı, yoksa bir arkadaşımla mı?
Son. Böyle mi dursam? Mı? Öpeyim mı? Ya ya Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Müzede heykeller her gece canlanır.
Canlandı, canlı.
İnsanlar gelince donatılır.
Daya.
Haydi dans et durma, kimseye çaktırma. Sen bir heykelsin eskiden kalma.
Daya.
Müzede heykeller her gece canlanır.
Canlandı.
İnsanlar gelince donatılır.
Daya.
Haydi dans et durma, kimseye çaktırma. Sen bir heykelsin eskiden kalma.
Daya.
Şöyle mi dursam,
Böyle mi dursam?
böyle mi dursam,
Dursam.
aşağıda mı,
Aşağıda mı?
yukarıda mı, yoksa bir arkadaşımla mı?
Mı? Bir daha yaşamı.
Müzede heykeller her gece canlanır.
Hadi. Canlandı.
İnsanlar gelince donatılır.
Daya.
Haydi dans et durma, kimseye çaktırma. Sen bir heykelsin eskiden kalma.
Daya.
Sen bir heykelsin eskiden kalma. Sen bir heykelsin eskiden kalma. Kalma.
Kaba. Hadi bir daha. Bir daha. Anne hadi durdu.
Maymun, tavşan, kuş, kedi, fare toplanmışlar.
Hadi durdu.
Mahallede bir oyun oynamışlar. Acaba yapabilir misin sen de?
Maymun, tavşan, kuş, kedi, fare toplanmışlar mahallede. Müzik durunca bir eli kafasında, öteki de ayağında. Müzik durunca yavaş yavaş dans etmeye başlamış.
Müzik duyunca kalmış.
Müzik durunca yanında kim varsa onun kulağını tutmuş.
Müzik duyunca tutmuş.
Müzik durunca eller havada, haydi alkışla.
Eller alkışla. Hayır.
Enerjik miyiz?
Evet.
Kollarını kaldır havaya. Salla salla kolları salla, salla salla kolları salla. İndir kaldır kolları kaldır, indir kaldır kolları kaldır. Çek çek bacakları çek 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 bacakları çek çek. Vur elini çapraz bacağa, vur elini çapraz bacağa.
Şimdi ayaklar iki yana. Zıpla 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 zıpla
<laughs> Yavaş anne. Hadi oyna. Acıdı mı?
Ördek gibi yürü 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 yürü. Belini çevir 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 hızlı çevir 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 daha hızlı çevir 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 çevir.
Kollarınla yap yap dalga, kollarınla yap yap dalga. Koş olduğun yerde koş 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 olduğun yerde koş koş. Vur elini ayağına, vur elini ayağına. Eğil kalk hadi hızlıca, eğil kalk hadi hızlıca.
Şimdi ayaklar iki yana.
Sen de mi yapıyorsun?
Zıpla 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 zıpla. Ördek gibi yürü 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 yürü
Anne bana bak.
Düşeceksin, ne yapıyorsun?
Anne bana bak.
Belini çevir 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 çevir
Yapma öyle.
Anne bak bak. Ben nasıl söyleyeceğim bak.
Dur annem.
Bak. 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 Bak.
Aferin benim kızıma. Aferin.